Selam arkadaşlar, bugün sizlerle, bugün sizlerle ne yapacağız, bir şey yapmayacağız. Bugün sizlerle uzun süredir mic, uzun süredir neredeyse mik, mikrofonum bozuk, yapamadım, mikrofondan anlıyorum. O yüzden az çok yapmaya çalıştım zaten. Sesim cızırtılı geliyor, size kıstım. O yüzden az gelecek. Bir şey yaklaşın. Öyle şey yapın yani. Dinleyin. Şöyle diyeyim. Destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube'a video çekmeye başladım. Son oyuncuya başladım. En kısa sürede son oyuncunun videoda gelecek. He, şu bu video ise asıl olarak neydi biliyor musunuz? Mesela şu, şu yani şu Yandex''ten bütün şeyleri kaldırmak. Yandex nedir biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Her Windows'un kurulduğundan beri, yani neden? Güzel kurulduğundan gelen dosyalardır. Yani ve bilgisayarın çalıştırmasına yardımcı olacak dosyalardır. Yani ve elli gigabayt zaten burada boş alan yer kaplıyor. Bu en yakın bir sürücüye gidin. Şu elli gigabaytlık yeri dataya aktarın. Yani bu buraya şu dosyaları kalıcı yerlere aktarın yani. Çek sistem dosyası kalsın. Buna hiçbir şey atmayın. He, canınız istiyorsa işte canınız, canınızın sağlığı işte öyle diyeyim. Koymanıza gerek yok. Yani canınız istiyorsa tabii ki. Ama benim dediğim en iyisi datayı daha çok çoğaltmak. Çünkü datayı G T A beş indirirsiniz ya da rekle neyse adını adı da okunuyor işte Rockstar Games'in yeni oyununu falan atarsınız. O yüzden hem zarar vermez burası. Bu da silinmiyor format attık mı öyle diyeyim, silinmiyor. Hep burada kalıyor. Data depo gibi bir yer. Bunu diyeyim. Sonra buydu ve ne siliyorsunuz ya. Siliyorsunuz. Hepsini şu hemen dur bir. Hem şu geri dönüşüme, geri dönüşüme gidiyor. Açmışım zaten bunu. Şöyle gidiyor. Hepsi buraya gidiyor zaten. Buradan da C T R L A yapıp C T R L A yapıp silebilirsiniz. Enter tuşuna tıklayıp silebilirsiniz. Öyle diyeyim. Bugün bir video olmadı. Bildirim amaçlı bir video. Yani o yüzden işte dediğim gibi ya da şöyle yapabilirsiniz. Şu C diski, C diskine lan dur. Sağ tıklayıp özellikler deyip diski temizle deyip Buradan şu eğer geçici bir sözler ben dosya falan varsa bunu silebilirsiniz. İndirenler kalsın istiyorsanız, eğer önemli şey varsa kalsın. Ondan zaten bu bunlar gereksiz dosyalar silin, bilgisayarınızda yer açın, bilgisayarınızı sağlığınızda hepiniz istersiniz zaten. Öyle diyeyim. Mikrofon yapılacak. Bekliyorum. Hem burada destek veren arkadaşlar için çok teşekkür ederim. Geç cevap veriyorum ne, nedense. Destek veren arkadaşlar için aslında Gast Lord için çok çok teşekkür ederim. Kanalına pa- paylaşırım. Yani adı borç olsun. Bu, paylaşırım yani. Ve zaman sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha, şey diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.